Güneşli fakat soğuk gecesi olan köyümden herkese merhabalar. Bu fıstık karnını doyuruyor. Gelme kızım, gelme kızım. Kaptıracaksın yemeği. Ne yiyor? Şöyle bakalım. Güzel tavuk kuşbaşı.
Sen daha Arthur'u tanımıyorsun. Ağız açarken ağzından alır gider valla.
Vallahi götürür. Arthur, Arthur gel. Arthur gel.
Gel, gel Arthur.
Ya yedirmez ki o. Arthur'umuzu biliyorsunuz zaten. Geçen sezondan pointer'ımız. Burada Evoş Hanım. Evoş. Evoş kütük gibi. Maşallah.
Gel oğlum.
Çolpan. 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 Çolpan nevale kaptı mı? Kaçıyor. Çolpan'a baksanıza. Ama bizim Limon Hanım yemeği paylaşmak istemiyor. Koca kafalı Çolpan. <laughs> Mia da zaten hemen fırsat bekliyor. Bugün Zalma geldi. Gece biraz domuz bekledik. Şu gördüğünüz şu arazileri şöyle dağın diplerinden şöyle uzun bir koşu yaptık. Tabii biz karşı tarafları da geçtik de. Kızım. Aferin kızıma. Karnını doyursun yoksa kavga çıkıyor. Ondan sonra diğerleri. Evoş. Kız sen gelme bak. Arthur gelecek yiyecek vallahi. Arthur gelecek yiyecek.
Gel Arthur.
Yanaştır bakalım Arthur'u be.
Arthur gel. Arthur gel.
Arthur'dan iri kalıplı. Arthur'u bozar vallahi.
Görmüyor musun? Şey yapıyor.
Arthur yanaşmıyor zaten.
Ne oldu lan? Korktun mu kızdan?
Daha çocuk lan o. altı aylık daha o.
Ne oldu? Zeydo, Zeydo'ya kafa tutuyordun. Ne oldu?
Aferin kızım. Çolpan birinciye çoban köpeğinle çiftleşti ama görüyorsunuz hayvandaki kalınlığı, kalıbı. Birinci yavrularını doğurdu. Bizim Limon hemen kavgaya hazır zaten. Yemeğe yanaşmasın diye. Zalma sinirli.
Arthur gel. Arthur gel. Heh.
İlla birbirlerine katacaksın. Yanaştır bakalım bir.
Gel.
Kaba aldı, o tarafa doğru çekiver bir.
Arthur gel.
O varken Arthur yanaşamaz oraya. Arthur'un saniye sürer onları bitirmesi.
Vallahi çiğnemeden yutar.
Bunlar böyle ağzının ucuyla ağzının ucuyla yiyor. Daha bir de pişirilmiş domuz etleri var. Önce tavuğu yesinler. Sonra domuz. Çünkü dom-, e, tavuğu iştahsız yiyorlar domuz varken. Domuzu bir de pişirdim. Kızım gelme artık.
Arthur gel. Gel.
Heh, Arthur şimdi yanaştır.
Gel.
Bakayım bir dakika. Bak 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 yemeğini yiyor bak. <laughs> Arthur nevaliye kaptı gitti. Mia da fırsat bekler ha. Arthur tutmaz. Mia'da hiç korku yoktur. Zalma böyle aptal görünüşünün ve böyle zorla yürüyormuş gibi halinin arkasında koşarken çok güzel koşuyor. Belki birazdan bir de Zalma'nın koşmasını çekebilirim. Ama tabii hava çok sıcak. Gecelerinde eksi beşe kadar düşüyor. Bugün ayın on dokuzu mu? Bak bak kızım gidiyor, gene gidiyor. Bak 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 Mia'ya bak Mia'ya. Bak Mia hemen dalacak. Boya bak şunda. Sırtlan gibi. Bu da V sekiz gibi yanımda. Aferin. Aferin.
Saldaki uzunluğa bak şimdi, iyice belli etti salığını. Şu anda hala bir resleşme var. Hangisi pes edecek bakalım. Kızım bir baksaydı bak, yemeği yiyecek, yemeği. Yemeği yiyor. Boynuna bak ya. Arthur çiğ çiğ yiyecek seni vallahi Arthur. Neredeyse senin ilk katın oğlum. Şunda, şundaki sala bak. Bully Kutta da böyle bir şey işte. Küçük büyük demiyor. Aslında limonun karnı da tok. Kafa yapısına bak. Arthur aslında diş attı diye bıraktı onu. Ama yiyeceğinden de değil aslında. Gıcıklığına yiyor şu an.
Ne oldu kızım?
Kızım yesin artık Arthur onu. Olay bu şekilde. Şimdi şunları güzelce bir şu karşı tepeye gitmemiz lazım. Yaklaşık bir altı kilometre falan vardır değil mi? altı yedi kilometre. Tabii zikzak çizilerek yollardan gidilecek. on kilometreye yakındır orası. Şöyle bakalım. Şurası. Oraya gideceğiz. Tabii bunları da koşturarak hepsi. Şimdilik hoşça kalın.